Ufka Yolculuk on iki İlkokul kategorisi kitabımız Maske Düştü. Kitabımızın üçüncü bölümü Her Şey Oyunun Bir Parçası. Bu bölümle ilgili hazırladığım sorularımıza bakalım. Birinci soru. İstemeden de olsa oyuna katılarak oyun alanında mahsur kalan Ahmet ve arkadaşları Meda amcadan yardım istediler. O da elinden bir şey gelmediğini fakat onların ellerinden geleni yapmalarını ve dua etmelerini önermiştir. Meda amca çocuklardan ne yapmalarını istemiştir? A. Teveccüh, B. Tevekkül, C. Tevazu, D. Tercih. Cevabımız B şıkkı tevekkül. İkinci soru. Tevekkül kelimesi hangi anlama gelmektedir? A. Güler yüz gösterme, yakınlık duyma ve hoşlanma ile sevme anlamlarına gelmektedir. B. Alçak gönüllü olmak, hak karşısında hiçliğin idrakine erebilmektir. C. Varlıkların veya olayların birbirine denk gelmesidir. D. Bir amaca ulaşmak için elinden gelen tüm gayreti gösterdikten sonra Allah'a güvenmek, sonucu Allah'tan beklemektir. Burada da cevabımız D seçeneği olacak. Üçüncü soru. Hacı Bektaşı Veli bir sorunla karşılaştığında elinden geleni yapar ve dua ederdi. Hacı Bektaşı Veli ne yapmış olurdu? A. Tevekkül, B. Tevafuk, C. Tefekkür, D. Teravih. Hacı Bektaşı Veli e, burada tevekkül etmiş olurdu. Cevabımız A şıkkı. Dördüncü soru. Allah insanı nokta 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 ve nokta nokta yarattı. Yukarıdaki bu cümlede boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilemez? A. Hava, B. Su, C. Nur, D. Ateş. Burada getirilemez dediğine göre cevabımız C şıkkı nur olacak. Beşinci soru. İnsanın Allah'a karşı sürekli saygılı olması, Allah'ın razı olacağı işler yapması, onun rızasını kazanmak için belli bir belli davranışlar gerçekleştirmesidir. Yukarıda aşağıdakilerden hangisinin tanımlaması yapılmıştır? A. İbadet, B. Dua, C. Zekat, D. Tevekkül. Cevabımız A şıkkı ibadet. Altıncı soru. İbadet eden bir kişiden aşağıdakilerden hangisini yapması beklenmez? A. Namaz kılmak, B. Kur'an-ı Kerim okumak, C. Sadaka vermek, D. Faiz yemek. Cevabımız D şıkkı faiz yemek. Yedinci soru. Varlıkların veya olayların birbirine denk gelmesidir. Yukarıda hangisinin tanımlaması yapılmıştır? A. İhsan, B. Tevafuk, C. Dua, D. Zikir. Cevabımız B şıkkı tevafuk.
Sekizinci soru. Allah insanı toprak, su, ateş ve havadan yarattı. Kendisinde havanın baskın olduğu insanlar gece gündüz Allah'a ibadet ederler. Bu tür insanlara ne ad verilmektedir? A. Zahid, B. Arif, C. Abid, D. Muhip. Bu tür insanlara abid denir. Cevabımız C şıkkı. Dokuzuncu soru. Önce soruyu okuyalım. Yukarıda hangi ibadetten bahsedilmektedir? İslam'ın beş şartından biridir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in Miraç gecesinde biz Müslümanlara hediye olarak getirdiği bir ibadettir. Allah'a bağlılığın, Müslümanlığın, kulluğun en büyük işaretidir. A. Oruç, B. Namaz, C. Hac, D. Zekat. Cevabımız B şıkkı namaz. Onuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi oruç ibadeti ile ilgili değildir? A. Zengin, varlıklı insanların yoksul insanları anlamaları için bir fırsattır. B. Tan yerinin ağarmasından güneşin batmasına kadar geçen sürede yemekten, içmekten, kötü söz ve davranışlardan uzak durmaktır. C. İnsana sabrı öğretir. D. İmanın şartlarından biridir. Burada yanlış olan seçeneğimiz D şıkkıdır. Çünkü imanın değil, oruç İslam'ın şartlarındandır. on birinci soru. Nokta nokta sıhhat bulasınız. Yukarıdaki hadiste boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Zekat veriniz ki. B. Namaz kılınız ki. C. Oruç tutunuz ki. D. Hacca gidiniz ki. E, hadisimiz şöyle olacak. Oruç tutunuz ki sıhhat bulursunuz. O halde cevabımız C seçeneği. on ikinci soru. Kendisinde ateşin baskın olduğu insanlar dünya işlerine önem vermezler. Dinin emirlerine titizlikle uyarlar. İbadetleri gece gündüz Allah'ı anmak ve her işe besmeleyi söyleyerek başlamaktır. Yukarıda özellikleri verilen kişilere ne ad verilmektedir? A. Zahid, B. Arif, C. Abid, D. Muhip. Cevabımız A şıkkı Zahid. on üçüncü soru. Kendisinde suyun baskın olduğu insanlar çok anlayışlıdır. Bunlara nokta nokta denir. Gördüklerini hemen kavrayacak yetenektedirler. Bunların ibadeti tefekkür etmektir. Bütün istekleri Allah'ın sevdiği kulları olmak, Allah'a yakın olmaktır. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Arif, B. Abid, C. Muhlis, D. İrfan. Cevabımız A şıkkı Arif.
on dördüncü soru. Muhiplerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Allah'ı bulmaya ve kendi benliklerinden kurtulmaya çalışırlar. B. İbadetleri duadır. C. Yaratılışlarında ateşin baskın olduğu insanlardır. D. Nefsini bilen Rabbini bilir gerçeği doğrultusunda kendilerini tanımaya çalışırlar. Burada yanlış olan bilgi sorulmuş. Cevabımız C olacak çünkü yaratılışlarında ateşin değil toprağın baskın olduğu insanlar olacak. Cevap, on beşinci sorumuza geldik. Aşağıda verilenlerden hangisi İslam'ın şartlarından biri değildir? A. Namaz kılmak. B. Peygamberlere iman etmek. C. Hacca gitmek. D. Zekat vermek. İslam'ın şartlarından olmayan sorulmuş. Cevabımız B şıkkı olacak. Peygamberlere iman etmek bu imanın şartlarındandır. on altıncı soru. Hacı Bektaşı Veli Hazretleri kötülükleri ve şeytanı yenmek için kişinin kendisini ve duygularını çok iyi gözlemlemesi ve tanımasını tavsiye etmiştir. Çünkü nokta nokta. Yukarıdaki cümle aşağıdakilerden hangisiyle devam ettirilmelidir? A. İnsanın önce çevresindeki insanları tanıması gerekir. B. İnsan duygularıyla hareket etmelidir. C. İnsanların kötülüğe yaklaşmamaları gerekmektedir. D. Kendisini tanımayan insan Allah'ı tanıyamaz. Burada da cevabımız D seçeneği olacak. on yedinci soru. Önce soruyu okuyalım. Yukarıda açıklaması verilen kelime aşağıdakilerden hangisidir? Düşünme, düşünüş, derin düşünme anlamlarında kullanılan bir kelimedir. Allah'ın yarattığı her şeyi, kainatı ve yaşamı düşünmek demektir. A. Tevekkül, B. Tefekkür, C. Dua, D. Sabır. Cevabımız B şıkkı tefekkür. on sekizinci soru. Dua ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Allah'a sığınmaktır. B. İnsanın Allah'a yönelerek içinde bulunduğu durumu anlatıp Allah'tan yardım istemesidir. C. Yalnızca namaz kıldıktan sonra dua edilebilir. D. Dua etmenin zamanı yoktur. Burada da yanlış olan bilgimiz C seçeneğinde verilmiş. on dokuzuncu soru. Kim elbisesine misk sürse o güzel kokar. Kim ilme yakın ise öğrenmekten mahrum kalmaz. Kim hakka yakın ise duası kabulden mahrum olmaz. Yukarıdaki söz kime aittir? A. Mevlana Celaleddin Rumi, B. Hacı Bektaşı Veli, C. Yunus Emre, D. Evliya Çelebi. Bu söz Hacı Bektaş Veli'ye aittir. Cevabımız B şıkkı.
yirminci soru. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Faydalı bir şeyler öğrenmek isteyen insanlara Allah yardımcı olur. B. Bir insan ibadetleri, güzel ahlak ve davranışlarıyla Allah'a yakın olur. C. Allah'a yakın olan insanların duası kabul olunur. D. Hakka yakın olan insanların duası kabul olmaz. Burada da yanlış olan bilgi D seçeneğinde verilmiş. Sorularımızın sonuna geldik. Burada cevap anahtarını sizlerle paylaştım. Bir dahaki bölümde görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.